Hepinize selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni serimiz olan Dying Light'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hatırlarsanız arkadaşlar önceki bölümümüzde e, burada mahsur kalan bir adam vardı. Burada dönüşmüştü. Onu şey yapmıştık ama geldiğimizde artık çok geç kalmıştık. Şimdi hatırlarsanız geçen bölümde Spike diye bir adamla tanışmıştık. O Spike bizi buraya göndermişti. Burada birkaç tane araba var dedi. Yani daha doğrusu bir tuzak kurman lazım dedi. Onları yaparsan burada hayatta kalabilirler gece görevlerinde dedi. Ve biz de aa, buraya gelmiştik. Aa, şimdi şey yapacağız. Buradaki arabalara geldik. Buradaki arabaları kuracağız gece görevleri için.
Infected are all over the street.
Sokaktan uzak dur. Sana ulaşamayacakları şartlarda kalmaya çalış. Tamam dayıcım. Sokaktan uzak duracağız.
They're all around the car, Spike.
Kalabalığa doğru bir yerine at. Dikkat kana gel. Tamam. Şimdi çatapatları atıp dağıtacağız. Ondan sonra bu arabaları şey yapacağız. Ama öncelikle hatırlatmak için arkadaşlar kanala abone olursanız ve videoyu beğenirseniz gerçekten çok destek olursunuz. Neyse fazla uzatmadan şöyle yapalım. Çatapatları fırlatalım. Gençler dağılın lan. Uzayın şöyle. Ha. Arkadaşlar burada yirmi beğeni gelirse Hamza'yı zorla getireceğim buraya. Ona göre. <laughs> Abonelere çökün o yüzden. Hemen şu arabayı şey yapalım. Lan dayı. Zombik zombik her yer. Selamünaleyküm. Abla nereye bakıyorsun oradan?
Sana ne? <laughs>
Heh, şöyle git dayı. Şöyle gidin. Uzayın. Uzaklaşın lan. Emmi şuraya gideceksin. Şuraya. Yürü. Ne kadar gerizekalısınız siz ya. Heh, yapıştırın şöyle gidin. Ama çabuk git artık yeter. Kafana uçan tekme atacağım şimdi. Havayı vurma. Ne kadar malsın lan sen. Kafana vururum. Hemen şunu şey yap. Lan götümüzü ısıracaklar.
All done with the car, Spike.
Tamam arabayı hallettik. Hemen gidelim. Kafana vururum. Zombi gibi. Zombi gibi. Abo kalabalık bunlar, çalışalım. Daha gece görevine çıkacağız. Ondan sonra orada bizi asıl mevzular orada karşılayacak. Bu oyunu bilen bilir zaten. Aman Allah kahretsin. Sen nereden çıktın lan? Bu oyunun gececileri çok fena oluyor. Bakalım artık. Bunlar mı bizi yiyecek? Biz mi onları yiyeceğiz? Göreceğiz. Ama Nokia otuz üç on buldum lan. Berber üret. Berber ne alakalı? Hocam, ablacığım merhabalar. Şöyle birazcık vurayım sana. Aman Allah sen nereden çıktın lan? Ben de şöyle öldüreyim. Hı. Sigara çıktı. Bu kadar sigara içerseniz zombi olursunuz tabii ama. Ulan iki zombiden birinden sigara çıkıyor arkadaş. Bu kadar sigara içmeye zombi tabii olursun ama. Geber lan. Ama öyle artık. Heh. Evet. Selamünaleyküm. Yiyin yiyin kuzum yarasın. Ye ye boğazında kalsın. Allah'ın cezası zombi seni. Ne kadar şey bir şeysiniz siz ya. Şuraya nereden çıkacağım ben? Müzik yapımcı. Müzik gönderme oradan gerilim müziği. Abo hala kaynıyor. Gençler siz takılmanıza devam edin. Ben geçiyorum buradan, yolcuyum.
Bakın ne tipsiz bir şeysiniz lan siz.
Fuck, Spike, the whole goddamn district went down.
Spike Allah cezanı versin kardeş.
What the hell's going on?
Bütün ışıklar patladı am. Yakında bir trafo merkezi var, gidip oraya bak. Tamam kanka. Elektrikçi olduk bir daha amına. Zombi dünyasında elektrikçi olduk. Çok güzel. Trafo merkezine git diyor. Trafo merkezi nerede? Nerede trafo merkezi? Değil mi? Aha şu buldum. Ananı avradı. Oha!
Abi, müzik var mı?
Oo ayı geldi. Lan dayı. Ebenin cebi. Oğlum balyozlu ayı geldi. Ben bunu nasıl kovalayayım ama? La kardeş kükreme lan. Dur öte git öte. Bak çatapat var ha. Şöyle git. Heh. Lan kardeş sen neymişsin böyle ya? Ama balyozu da kaldıramıyor. Yürü yürü bak o bok var orada yürü. Bana gelme bana gelme bak şuraya git ha. Lan çatapatlar oraya gitmesin patlar. Bakayım git ne var orada bir git. Git, git bok var orada. Heh, şöyle git. Yallah. Oğlum hayvan gerizekalı. Kendi arka adamına vurdun. Ne kadar dingesiniz lan siz. Neyse şunu hemen aç. Hemen aç. Crane. Crane götümüze balyozu sokacak oğlum hadi. Allah kahretsin. Ananı avradını. Çok hızlı geldiniz. Nereye gideceğim ben? Nerede oğlum bu? Elektrik dağıtım panosunu bul ve ışık sonunu. Heh, buldum buldum tamam. Her yer kırmızı kırmızı parlıyor. İndir kolu. Tamam.
All right, I've got the substation reset. But if the grid shorted once, you know it could happen again, right?
Lan ne oldu, öldün mü sen? Allah seni kahretmeye. Oğlum safe zone'a nasıl gideyim ben? Gece oldu, Allah seni kahretmesin adam. Gece oldu valla bizi söküp söküp takarlar burada. Zıpla. Zıpla kuzum zıpla. Ne kadar uzakta? yüz elli metre var. Crane yorulma. Crane yorulma, gece oldu oğlum. Hocam selamlar. Selamlar, sevgiler. Şöyle ben aranızdan bir geçmek istiyorum saygısızlık olmazsa. Abo gece oldu, bunlar delirecek birazdan. Anan avra aşağı düştüm. Ha safe zone. Koş oğlum. Oğlum koş. Crane abim. Oh güvenli bölgeye girdik. Hadi gidelim. Anan avradı.
Niyetimiz lastik vermek değil, çalıp çırpmak değil.
Shit.
Oğlum yeşil zombi geldi. Sen nesin lan? Emmoğlu? Johnny?
What is that?
Ana. Oğlum zıplayıp koşuyor lan bu.
Hey, Doc, this is Kyle Crane.
Doktor bey.
I just saw this freaking weird zombie. He's covered in big green blisters.
Kocaman yeşil zombi geldi lan.
It hauled ass as soon as it spotted me. You know anything about it?
Not enough information, I'm afraid.
Oğlum başka bir tane görürsem nasıl haber vereyim sana? Zombi bu. Abo. Neyse bir uyuyalım ne olur.
Crane, you awake?
Oh. Uyanım kardeş uyanım.
Something bad happened. We need to talk.
Kötü ne oldu oğlum?
Okay, give me a sec.
Ya bir kere de güzel bir şeyle uyandır kardeş. Ben ne yapıyorsun lan? Kafana vurdum zombisi. Mal mal geziyorsunuz anca vasıfsızlar. Ver bakayım. kırk altı dolar çıktı. Zombi benden zengin ama. Ver lan. Ver lan. Geber lan. Ülkenin zombisi bile benden zengin ama. Hello. Dur bak sana ne çekeceğim dur. Aha bak bunu deneyeceğim. Al kafana. Aha mal oldu. Al bir tane daha. Al bir tane daha. Bir tane daha. Abla sen niye bikiniyle geldin? Al kafana girsin. Tamam öldü bu da. Oğlum he, boyuna alkolü sigara çıkıyor sizden ya. Siz nasıl zombisiniz ama? Lan siz zombi olmayı hak etmişsiniz ama. Abla Pakize. Geber. Kafası uçtu. Yazık ama. Sen de öleceksin mi? Al sen de öl. Of. Yarıldı. Oo kalabalıklaştınız, ben gidiyorum. Çok kalabalık oldunuz, beni ham, ham yaparsınız siz. Bunları mı lootlasak aslında? Buraları bir lootlayalım ya. Ayfe var bak, alkol var. Bunu da ver. Ama beni sıkıştırmayın burada. Helva yiyorum bak. Helva yiyene yılan bile dokunmaz. Dur zombi bile dokunmaz olacak, yanlış oldu.
Crane, first of all, you did great out there.
Heh. Eyvallah eyvallah.
From now on, if you need something, come see me. And to start with, here's a U V flashlight and a remote control.
Tamam.
You run up on a volatile, give him a face full of U V, or lead him into a trap which you can trigger with that remote.
Bir ecelle karşılaştığında yüzüne U V ışık tut ve onu uzağa kumandayı tetikle. Vallahi sen ama ya.
Got it?
Got it.
Perfect. Now for the bad news.
Yemeklerine rağmen Brecken'ın görevlisi var. Oğlum niye başarısız oldu bu gerizekalı?
Despite your efforts, Brecken's mission failed.
Oh, shit, is he okay?
He's alive, but you need to get back to the tower.
Yani kuleye dönmem lazım. Jade bütün öncüleri çağırdı.
Jade called all the scouts in, and that means you.
Ya kardeş ya arkadaş bir şey de yapamıyor musun sen ya?
Crane here.
Report.
I'm about to have a meeting with the tower's leader.
Acknowledged. Confirm his identity and contact us immediately.
Tamam.
Failed.
Brecken'ın görevi başarısız oldu.
Jade called a meeting in the tower.
Jade kulede bir toplantı ayarladı.
It's my opportunity to finally meet with Brecken and confirm his identity.
Nihayet Brecken'la tanışıp kimliğini doğrularak doğrulamak için bir fırsatım var. Hadi bakalım. Bizi ne karşılıyor göreceğiz.
Bırakın abi.
Crane.
Heh, buyur ablam.
Listen, Brecken and a team of runners went after an airdrop last night.
Tamam.
He lost the rest of his team to biters, and then Rais's men ambushed him, beat him to a pulp, and stole the drop.
Ekibin geri kalanı sıkan diye mi oldu? Abo.
Now Brecken wants to go after the next drop himself, but we can't let him, and you've got to back me up, okay?
Abo. Ablam ne yapalım biz şimdi adamın şeyini?
God's sake, you can't even walk straight. We need you alive, you idiot.
Okay, we're going in. Act confident.
Ben eminim kardeş, sen rahat ol. Aç kapıyı, ben geldim.
Brecken? Lena?
Selamünaleyküm Brecken Reis.
Maybe you can get through to him.
Jade, who's your friend?
Ben Gren kardeş, otuz birim ben.
Kyle Crane.
Look, Brecken, the last thing we need is for you to go back out there. We can figure out another way without jeopardizing you. Right, Crane?
Evet evet.
I'll go. I'll do it.
Al işte. Oğlum gerizekalı mısın?
Right, yes.
Niye boka sen gidiyorsun?
Crane will go. He'll be happy to.
Ben gidemem. Bak adam kızdı.
Jesus. No offense, friend, but you're as green as grass.
Oğlum bak dünkü çocuk falan diyorsun ama bak
You can't just...
Crane will manage.
işler değişiyor ya.
He'll start in the right spot.
Tamam vazgeçtim, ben gidiyorum amına.
And Lena's right, you need to be here taking care of the towers, convincing them the world's not over yet.
Ya otur kardeş, ben giderim, rahat ol.
Oh, hell. Maybe one more try before we go to Rais. Yeah.
A'ya gitme oğlum, geberirsin.
Okay, fine.
Eyvallah bırakın kardeş.
Good luck, Crane.
Sağ olasın.
Jade, a moment.
Sure. Head for the cauldron, I'll be in touch shortly.
Tamam. Her bir boka biz gidelim zaten. Neyse adamlar o kadar öldü bizim için.
Look, there's something else we need to discuss.
Kimseye belli etmiyor ama durumu göründüğünden kötü.
Brecken was hurt pretty bad out there.
Tamam.
Worse than he wants people to know. He took a blow to the head.
Ee, başına darbe aldı, nöbet geçirmeye başladı.
Now he's starting to have seizures, and I don't have any Loratrax.
Ee, e.
Yeah, I doubt anyone does. Anti-seizure drugs were being passed out like candy when the infection first started. And the stores ran out weeks ago.
Yes, that's right. How do you know that?
Ben bilirim kardeş, karıştırma.
Look, what do you need me to do, Lena?
There's a man in town named Ghazi.
Gazi diye bir adam yaşıyor. Kafası pek iyi değil.
He's not altogether there, if you know what I mean.
Tamam.
His mother had epilepsy, so he used to pick up medicine for her each month.
Annesi sarı hastasıydı, o da her ay gidip kadının ilaçlarını alırdı.
She died two years ago, but Ghazi kept going to the store to pick up her prescription.
Ah lan.
He likes his routine, and Ghazi can be very insistent.
Ee.
So they kept giving it to him.
You think he's been stockpiling it all this time?
If he hasn't, I don't know where else we're going to get it from.
Tamam oğlum, sıkıntı yok.
Ghazi lives under the overpass. And don't mention his mother's death. He won't understand.
Tamam. Gazi dayımıza bir uğrarız bakalım. Koşulların çoğu devre dışı kaldığı için Brecken onların yerine öncülerini almasını istiyor.
Brecken wants the scouts to take your place. That means me.
Yani benim. Bizim bir sonraki hava yardımı peşinden.
We're supposed to go for the next airdrop right before sunset.
Hemen gün batımı öncesi gitmemiz gerekiyor.
Jade will be showing me the ropes.
Jade bana ne yapacağımı gösterecek.
Yeah, that won't be awkward at all.
Evet, bu işte garip olmayacak. Haydi bakalım. Isırmazlarsa iyi. Evet, gece olmuş bile. Allah sizi kahretmesin.
Crane here.
Report.
Tower boss is named Brecken, and he's definitely not your man. The other likely suspect is this warlord, basically.
Tamam.
Local guy. Calls himself Rais. He's hoarding antizin and then gouging the hell out of anybody who wants to buy some. I'm on a mission to get antizin from the airdrop.
Abo.
If I don't succeed, they'll have to come up with something else.
Acknowledged. Good job, Crane. You're doing well. Stay on task, and we'll be in touch.
Oğlum antizine ulaşırsam, sağ kalırsam ararım sizi.
Be sure to call us immediately if and when you get that antizin.
Ağanın adamları bizi burada mahveder. Ama neyse, yapacak bir şey yok. Gideceğiz artık. Haydi bismillah. Ya da kazana bölgesine hava yardımını ara. Lan ölmek bari ya. Nerede olabilir? Aa, orada gördüm. Dur dur, gördüm gördüm gördüm.
Jade, I'm getting close to the drop zone.
Good. Find some shelter and wait. Most of the drops seem to fall exactly in that area.
Ancak bir yere bul ve kasanın çoğu tam olarak bölgeye düşüyor. Abla buldum ben, buldum.
And there's a crate. It looks intact. I'll check out what's inside.
Durun, elleşmeyin bir. Selamünaleyküm. Zombiler, sizde bir işim yok, bir durun. Ama Crane orada. Aa tamam lan, girdim. Aha buldum. Aç. Vallahi buldum, bu kadar kolay mıydı lan? Aç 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 aç.
Damn it.
Ana.
Nothing here.
Oğlum boş çıktı lan. Aha geliyor geliyor, uçak geliyor. Abi buradayız, buraya. Buraya at, buraya, Allah'ın cezası, nereye attın? Ne kadar gerizekalısınız lan siz.
Did you see that?
Two drops.
They landed elsewhere, unfortunately, but you're not that far away.
Ya.
Get to those crates before anyone else does.
Başkası ulaşmadan nasıl yetişeyim oğlum? Arabam var altımda. Ya ay yapacağınız işe sıçacağım ya. Crane yorulma artık. Oğlum yanarak geliyor adam. Ghost Rider olmuş. Buradan nasıl geçeceğim? Yetişemezler lan, ben geldim hemen. Tam tam benim safe zone'a düşmüş lan. O ne? Dur bir, dur bir, dur. Abo. Gençler. Silah var mı sizde? Atma. Yok hocam. Nasıl alacağım ben onu?
Jade, Rais's Man got here first.
Fuck!
Fucking loners.
Oğlum.
Okay. Don't try to fight them. Just find the second one.
Onlar da kal işaret fişini bulan ara.
Look for the smoke from the flare. The crate should be close by.
Ben alırım bunları ya. Abo vazgeçtim abi. Abi vazgeçtim. Siz çok büyüksünüz. Abo vurdular bir de gider ayak. Sakin olun abim benim.
Crane, it's too close to sunset.
Güneş battı batacak, geri dönmelisin.
You need to turn back now.
Dönemem.
Jade, I'm almost there. I can do this.
Ba- neyi başarıyoruz ama? Tamam lan, geldik sayılır lan. Abo. Kafanıza vurdum. Drop nerede? Aha buldum drop'u. Oğlum ölün lan. Lan nasıl bir kafan var senin? Dayım öleceksin mi? Oh be. Silah yenile. Aç şunu da. Geldim geldim geldim. Aha bulduk Zula'yı. Aha bulduk Zula'yı.
Crane here. I'm about to recover an antizin drop.
Good, Crane. This offers us a new strategy. Time to turn your attention to Rais.
Tamam.
Listen closely. It's very possible that Rais is our man.
O yüzden sizin için bir yardım bulursan.
So if you find an airdrop containing antizin, destroy it.
Ablacım nasıl yok edeyim? İnsanlar var.
What? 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 Why?
It will force interaction with Rais.
Bu sayede mecburen aile iletişime geçilecek Bırakın bir nevi açısından girebilirsin.
You could go under Brecken's auspices as an ambassador, if you will.
Abla sen milleti öldürteceksin.
But, but there are civilians depending on this stuff.
Our plan is focused on the greater good. Remember that.
Abo. Olduğu gibi bütün drop'u atacağız, yakacağız. Ya iyi bari bir tane alak kendimize de. Ya ben ne anladım bu işten? Allah'ım hepsini yakıyoruz. Yakmasaydım be.
Jade, I'm at the airdrop.
Aha.
There's no antizin here.
Gone?
Abo.
Fuck. Fuck! All right.
Yaratıklar uyandı, seni görmelerine izin verme.
Get back here and be careful. The nightmares are awake.
Allah'ım sıçtık biz ya.
Don't let them see you.
Oh, shit. They must have heard me.
Seni duydular, sıçtık. Abim benim, abim benim, abim. Abo. Ananı avradını. Ee, şey. Sıçtık ya. Öldük, öldük, öldük. Öldük, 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 öldük. Arkamda, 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 arkamda. Abilerim benim. Zombik abilerim benim.
Ya yapacağınız işe sıçayım. Yapacağınız işe sıçayım. Yapacağınız işe sıçacağım. Allah sizi kahretmeye. Ama vurmayın. Oğlum bir vuruyorlar, ömür götürüyor bunlar. Ama yapmayın. Yapmayın. Ananı avradını, bir yerler patlıyor. Abo oradan da çıktı. Jade. Abo o ayı var. Lan yardım edin. Abi bu abla vurma. Proletaya besinin cebinde. Neyse yavaş yavaş gideceğiz artık. Her yerde ejder abilerim var. Anan Crane yapma artık, gözünü yiyeyim. Ananı avradın her yerdeler. Ananı avradın her yerdeler. Bağırma. Bağırmayın. Nerede bu kule? Görme. Allah'ım gerim gerim geriliyorum burada. Abi, abilerim benim. Abilerim benim. Sakın görmeyin beni. Sakın beni görmeyin. Oo, siz neymişsiniz lan böyle? Abo orada lan. Muhittin zombi mi oldun lan? Ben dedim sana bu kadar şey yap. Ananı avradını. Tamam abi özür dilerim. U V ışığı kullanırım ki. Gel. Gel hadi. Hadi gel. Gel. Gel de U V ışığını kafana patlatayım gel. Gel. Ananı avradını. Ananı avradını. Gel. Gel. Ananı. Ama o çok görüyor. Abi özür dilerim. Abi özür dilerim. Tamam. Ananı avradını. Ben bundan bulaşmam bundan sonra. Oh, Allah'ım. Abo. Lan siz bir boka yaramayın zaten. Götümüzü bu işi vurdular orada. Aç şunu aç.
Peace.
Sağ salim geri döndüm.
Now I know how Brecken must have felt running at night.
Artık Brecken'ın gece vakti koşarken ne hissettiğini biliyorum.
It is no picnic.
Hiç kolay değilmiş. Şimdi ona gidip antizinin olmadığını söylemeliyim.
Gotta report to him and tell him I don't have any antizin.
Herkes yalan söylemekten hiç hoşlanmıyorum ama daha önce hepimizin iyiliği düşündüğünü biliyorum.
Lying to everyone stinks, but I know the G R E is working for the greater good.
Neyse hepsini yaktırdılar. Nesinin güvenliğini istiyor? Yok kardeş yok, gece çıkılacak iş değil ya. Brecken'a rapor ver. Gidelim de verelim madem.
Brecken, come on. I mean, we need antizin. I know, but buying from Rais? You can't be serious.
And for God's sakes, I'll go. I'm not scared.
Absolutely not. We've discussed that already.
And we didn't discuss it. You just decided that I...
I'll go.
Arkadaş sen de bir dur artık ya. Her şey sen niye gidiyorsun?
Are you serious?
Well, this Rais guy has never seen my face before. Clean slate, right?
Could you guys give Crane and me the room, please?
Ya Allah'ım yarabbim. Oğlum durun lan. Gazlamayın beni.
You sure you're up for this?
Yapacak bir şey yok kardeş.
Has to be done, doesn't it?
Well, I'm not going to argue. Rais's place is over here. Just find out what this will cost us and come back in one piece.
Tamam, deneyeceğiz. Eyvallah kardeş. Ah, bir daha gidelim A ile tanışacağız bakalım. Evet. A'dan antizin almaya, satın almaya gideceğiz. Ama onun da bir yeri sonraki bölümümüzde yapalım. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bu videomuz bu kadarlık olsun. Diğer videolarda görüşünceye dek hepinizi seviyorum arkadaşlar. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.